Değerli Cerrah Mahallesi sakinlerimiz, Saadet Partisi Mahalle Teşkilatı olarak mahallemizdeki sorunları dile getirmeye devam ediyoruz. Mahallemizde altyapıyla alakalı çok ciddi sıkıntılar yaşanmaktadır. Özellikle altyapısı yapılmamış bölgelere önceki dönemlerde yapılan imar planlamaları ve verilen inşaat izinleri sebebiyle lağım ve atık su giderleri açılan çukurlara dökülüyor. Kış aylarında yağan kar ve yağmurla taşan bu çukurlar hem sağlık hem de çevre kirliliği açısından tehlike saçıyor. Yaz aylarında ise oluşan sıcaklık sebebiyle bölgede önemli ölçüde kötü kokuya sebebiyet veriyor.
Lağımlar gördüğünüz gibi işte böyle bak bu dereye akıyor. Kokulandırılmıyor. Hep pislik koku başımızda. Yıllardır bunu çekiyoruz. İlgilenen kimse yoktur.
Bu sıkıntılar ile ilgili onlarca kez yapılan başvurular ve yetkililerle yapılan görüşmelere rağmen bir türlü çözüm üretilemiyor.
Nereye başvuracağız bize şaşırdık. Nereye başvuracağız ya? Bizi o ona yolluyor, o ona yolluyor, ona gelip bakıyorlar gidiyorlar, gelip bakıyorlar gidiyorlar. Biz de insan gibi burada yaşıyoruz. İnsan gibi ya, insanız ya.
Bölgede önceki dönem yapılan hatalar nedeniyle oluşan sıkıntılar ortadayken aynı hataları tekrarlayıp bölgede bu dönem yeni yapılan imar uygulaması ile altyapısı ve yolları yapılmamış imar alanlarının oluşturulması ve inşaat izninin verilmesi ise hayretler içerisinde takip etmekteyiz. Mevcut sıkıntıların çözülmesini beklerken bu sıkıntıları kat ve kat arttıracak olan bu uygulamanın en azından altyapı çalışması yapılıp bitirilene kadar tekrar gözden geçirilmesini talep ediyoruz. Yine mahallede ana arterler haricinde ve çukursuz sokak ve cadde bulmak neredeyse imkansız hale gelmiştir. Büyükşehir yasası ile birlikte sorunların çözüleceğine dair vaatlerde bulunan yetkililer mahalle halkının en doğal hakkı olan düzgün, sağlıklı altyapı ve yol ihtiyacını bile maalesef karşılayamamaktadır. Cerrah ile ilgili bir diğer gündem maddemiz ise mahallemizdeki MOBESE kamera sisteminin olmayışı. Maalesef mahallemizde son yıllarda asayiş suçlarının çok sık yaşanması, özellikle de hırsızlık olaylarının artması ve yine maalesef ki bu olayların birçoğunun aydınlatılamaması sebebiyle bu olayların tespiti ve suçluların yakalanması açısından hayati öneme sahip olduğunu düşündüğümüz, mahallemizin güvenliği açısından olmazsa olmaz gördüğümüz MOBESE kamera sisteminin ivedi bir şekilde kurulmasını yetkililerden talep ediyoruz. Değerli Cerrah Mahallesi sakinlerimiz, Saadet Partisi olarak yapıcı muhalefet anlayışıyla hareket ettiğimizi, sorunlarla birlikte çözüm önerileri de sunmaya gayret ettiğimizi, sizlerin de mahallemizdeki sorunların tespiti ve çözüm önerilerinizin dile getirilmesiyle alakalı bizlere ulaşabileceğinizi belirtir. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler dileriz.